Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün bilgisayarımızdaki arka plandaki siyahlaşma hatasına bakacağız. Siyahlaşma hatası nedir? Ee, şu an sorunu yaşamadığım için size fotoğraflarla bunu göstereceğim. Ee, ekranınıza zaten şu an gelmiştir. Çeşitli fotoğraflar ekleyeceğim. Ee, sayfayı, ana sayfanızı, masaüstünüzü, arka planınızı yenilediğinizde şu şekilde simgelerin arkasında tamamında siyahlaşmalar olabiliyor ve daha sonra tamamen bir pencere açıp kapattığınızda e, arka planınız tamamen siyah oluyor. Daha sonra tekrardan temanız gelebiliyor. Bu, bu şekilde bir döngü olarak devam ediyor. Bunun temel sebeplerinden bir tanesi aslında sizin sürekli kullandığınız temanızın yerini değiştirmeniz veya silmenizden kaynaklanabiliyor. Ancak nadir görülen durumlarda başka sebepler de olabiliyor. Şimdi hızlıca çözüme bakmak istiyorum. Öncelikle sağ tıklayıp kişiselleştire geliyoruz. Buradan arka planımızı görebiliyoruz, resimleri görebiliyoruz. Ancak biz buradan temalara gelmemiz gerekiyor. Temalara geldiğimizde gördüğünüz gibi şu an benim bir tanesi seçik durumda, seçilmiş durumda. Ee, şu an bir sorunum yok. Ancak yine aynı şekilde buradan yüksek karşıtlık ayarları ve ayarlarınızı eşitleyin bölümüne bakmak istiyorum. Ayarlarınızı eşitleyin bölümünün kapalı olması gerekiyor. Hiçbir şekilde e, arka plan ve tema eşitlenmemiş, yedeklenmemiş olması gerekiyor OneDrive'a özellikle. Buradan geri geliyorum. Yüksek karşıtlık ayarlarının, e, ayarlarının açık olmaması gerekiyor. E, herhangi bir renk değişikliği vesaire olmaması için. Çünkü şöyle bir tanesini göstereyim. <clears throat> Gördüğünüz gibi şu şekilde ben zaten e, görünmeme ihtimaline karşı yine bir fotoğraf eklerim. E, şöyle tekrar bunu kapatacağım. Burada bu şekilde bir sorun yaşayabiliyoruz. Onun için özellikle yüksek karşıtlık ve e, ayarların eşitlenmesi bölümüne bakıyoruz. E, açıksa ikisini de kapatıyoruz. Temaya da e, buradan göz gezdirmiş oluyoruz. Buradan çıkıyorum. Daha sonra bilgisayarımıza giriyoruz. E, ayarlardan da yapabiliriz ama ben hızlıca buradan görünümden e, buradaki e, seçeneklere geliyorum. Buradan klasör arama ve seçeneklerini değiştir diyorum. Buradan görünüme geliyoruz. Buradan gizli dosya, klasör ve sürücüleri göster diyoruz. Bunu daha önceden e, anlatmıştım ben. E, klasörlerin, gizli dosya ve klasörlerin e, gösterilmesini açma ve kapatma bölümünü nasıl yapabiliriz diye zaten bir tane video çekmiştim. Oradan da bakabilirsiniz. Ayarlardan, denetim masasından da bunu yapabiliyoruz. E, klasör seçeneklerinden, ancak buradan hızlı yapmış olduk. Şimdi yapacağımız olayı masaüstünüzdeki buradaki kendi e, kullanıcı e, dosyanızdan da girebilirsiniz. Ancak buradan ben e, C'den girdirmeyi göstermek istiyorum. Kullanıcılara geliyoruz. Şu şekilde. Burada hangisini kullanıyorsanız, sizin bilgisayarınızda hangi ismi vermişseniz ona geliyorsunuz. Buradan göreceğiniz üzere burada App Data var. App Data'ya geliyoruz. App Data kısmında üç adet klasör bizi karşılıyor. Biz roaming olana giriyoruz. Burada gördüğünüz gibi kullandığınız programlar mevcut zaten. <clears throat> Buradan biz Microsoft'a giriyoruz. Microsoft'tan Windows'a geçiş yapıyoruz. Buradaki klasörlerden de temaya yani themes'e giriyoruz. Gördüğünüz gibi burada üç tane e, klasör ve iki tane dosyamız mevcut. Şu gördüğümüz dosyayı siliyoruz. Transcoded Wallpaper e, dosyamızı siliyoruz. E, bu şekilde sorunu da çözmüş oluyoruz. Daha sonra bunu sildikten sonra, şu an ben sorun yaşamadığım için silmiyorum. Bunu tamamen silip e, çıkıyoruz buradan. Daha sonra tekrardan kişiselleştir bölümüne geliyorum. Buradan tekrardan temaya geliyorum ve buradan temamı seçiyorum. Onaylıyorum. Ee, bu şekilde sorunumuz çözülmüş oluyor. Ee, yine aynı şekilde bir sorun yaşarsanız konuyla ilgili e, yorum kısmında belirtebilirsiniz. Ama büyük çoğunlukla bunun başlıca sebeplerinden bir tanesi bu kullandığınız arka plan temasını silmeniz veya yerini değiştirmeniz. Atıyorum C'de bir yerdedir, işte başka bir klasör almışsınızdır, başka bir sürücü almışsınızdır, silmişsinizdir. Bir şekilde yeri değişmiştir. Bundan kaynaklanabiliyor ama düşük ihtimalle olsa da bu anlattığım sebeplerden de kaynaklanabiliyor. Özellikle transcoded dosyasını silmeniz gerekiyor. Bu şekilde bu videonun sonuna gelmiş olduk. Yine söylediğim gibi aklınıza takılan soruları kesinlikle yorum kısmında belirtin. E, videoyu da beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse, işinize yaradıysa e, beğenirseniz, abone olursanız, yorum yaparsanız, özellikle özellikle paylaşırsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda yine görüşmek üzere. İyi günler.